Rüyada Zatülcenp görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zatülcenp görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada Zatülcenp görmek. Zatülcenp Zatülcenp bir nevi göğüs hastaligi, zatürrenin ilerlemiş sekli. Hastaligina yakalandigini gören kimse, günah islemeye cesaretinden dolayı hakim tarafından tevbe ve pisman olsun diye azablı cezalandinlacagina alamettir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.